Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gülsüm Selvi Aktaş. Bu sizinle konuşarak çektiğim ilk videom. O yüzden biraz heyecanlı olabilirim. Hadi bakalım başlayalım. Bir concealer yardımıyla göz kapaklarımızı aydınlatıyoruz. Ve fırça ile güzelce dağıtıyoruz. Sonrasında kaş tarama işlemime geçiyorum. Sizin kaşlarınız seyrekse doldurabilirsiniz. Ben taramayı tercih ettim bu videomda. Ve fondötenimi sürüyorum. Fondötenimi bir sünger yardımıyla güzelce eşit şekilde dağıttıktan sonra tekrar concealer'ımı alıp yüzümde vurgulamak istediğim yerlere tekrar sürüyorum. Gözaltılarıma, çeneme, burun üstüme ve alın bölgeme sürüyorum tekrar bu aydınlatıcıyı. Ve bunu sonrasında fırça yardımıyla yine güzel bir şekilde dağıtıyorum. Evet, bronzerımıza geçtik. Bronzerla yüzümü şekillendiriyorum. İki yanak bölgeme uyguluyorum bu işlemi, alın bölgeme ve biraz da çene altıma uyguluyorum. Sonrasında allığımızı süreceğiz. Allığı güldükten sonra bu iki yanağınızda çıkan pufuduk yere uyguluyorsunuz sadece. Ve makyajımda olmazsa olmazım highlighter'ıma geçtik. Highlighter'sız bir makyaj asla ve asla düşünemiyorum. Cildi çok parlak ve makyajı harika gösteriyor. Bakar mısınız? Far kısmına geçtik. Baz olarak biraz daha nude tonlarda bir baz kullanıyorum. Far sürerken dikkat etmeniz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi de farı güzel bir şekilde dağıtmanız gerekiyor. Bu nude tondan sonra mavi bir far kullanacağım. Mavi bir far kullanacağım için biraz fırçamı nemlendiriyorum. Mavi farı aldıktan sonra göz kapağımın yarısına kadar mavi farı sürüyorum. Ve yarısına sürdükten sonra bir karıştırma fırçasıyla bu mavi farla nude farı birbirine iyice karıştırıyorum ki o geçiş sert bir geçiş olmasın diye. Buna çok dikkat edin lütfen. Ve eyeliner uygulamamıza geçtik. Jel bir eyeliner kullandım bu makyajımda. Eyeliner sürerken gözünüzün böyle en dip tarafından başlarsanız eğer eyeliner çekmeniz çok daha kolay olur. Eyeliner çok kalın çekmiyorum. Rimelime geçiyorum. Rimeli de çok yoğun sürmüyorum. Çünkü takma kirpik kullanacağım bu makyajımda. Yalnız makyajım nasıl güzelleşiyor gitgide. Ve son işlemimize geçtik. Rujumuzu da sürdük ve makyajımız bitti. Videomu beğendiyseniz ve videomdan bir şeyler öğrendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.